Ailemizle T V.
Hamileyken bebeğimizi nasıl taşımamız gerektiğini düşünmüyoruz. Çünkü o en doğal ortamında, annesinin rahminde gayet rahat ve güvenli. Fakat dünyaya geldikten sonra da en az anne rahminde olduğu kadar onu güvende ve rahat taşımalıyız. Farklı taşıma sistemleri var. Bunların en doğrusunu, bebeğimiz için en iyi olanı nasıl seçeceğiz? Hep birlikte öğreniyoruz. Tuğba Hanım, bebeklerimizi, e, dünyaya geldikten sonra rahat taşıyabilmek için mesela hastaneden aldık. Evimize gidiyoruz. Evin, ailenin yeni üyesi. E, evine taşınırken nasıl taşımalıyız? Sonrasında dışarıya gideceğiz. Doktor kontrollerimiz, aşılarımız olacak.
Hı hı.
Nasıl taşımalıyız onu rahat ve güvenli?
Ana kucağımızda bebek modelimizde bunu taşıyabiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda ana kucağına da monte edebiliyorsunuz. İç hacmi ergonomik, anne karnındaki şekline sahip. üç aya kadar bu şekilde pediyle kullanıyorsunuz. üç aydan sonra iç kısmını genişletme amaçlı emniyet kemerini çıkartıyoruz. Şunu ben, pardon. Şurada beş emniyet sistemi var. Bunu çıkartıp iç hacmini biraz daha genişletip on üç kiloya kadar bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer tabii pusetle beraber monte edilip kullanmak istiyorsanız.
Bunu pusetle birlikte taşıyabiliriz.
Pusetle beraber ama aynı zamanda hastane çıkışı, otomobil koltuğu üç pozisyonda da kullanılabiliyor. Ama eğer hani bunu istemiyorsanız, hani dediğim gibi pusete monte edilmesini istemiyorsanız bir modelimiz daha var. Bu da sıfır on sekiz kilo arası bu şekilde. Bu üç yaşa kadar sıfır aydan on üç kiloya, on sekiz kiloya kadar içindeki pedi sayesinde yine deminki K-Fit'in içindeki gibi aynı açıya sahip. Bunu da çok rahatlıkla kullanabiliyor. Yalnız bu otomobilde sabit kalıyor. Bunun gibi şey değil. E, puseti monte olma özelliği falan yok. Yalnız üç yaşa kadar bunu. Bunda da aynı şekilde beş emniyet sistemi var. Puset seçiminde de şunlara dikkat etmeniz gerekebilir. Ana kucağa monte olan modellerimiz şunlar. Şöyle tentesi bu şekilde açılıp kapanması çok rahat. Çocuk kucağınızdayken tek elinizle açıp kapatmak önemli. Bir de pusetin kendi net ağırlığı da önemli. Bu setin mesela kendi net ağırlığı. İlk önce isterseniz monte edilmiş şeklini göstereyim ben size.
Monte edilmesi çok rahat. Kışın özellikle bu çok kullanışlı. Çünkü tamamen çocuğu kapatıyoruz. İçinde kalıyor. Dışarıdayken tabii. Bunu tabii bu şekilde çok uzun vadeli kullanma olasılığınız yok. Çünkü çocuk büyüdükçe, hareketlendikçe sıkılacaktır içinde. Ama kışın dışarıya çıkarken yağmurluğun üzerine örttüğünüz zaman rahatlıkla kullanabilirsiniz bu şekilde.
Bu da bebeğinize göz göze gitme modu.
Hı hı. Evet, bir yaştan sonra direkt hani puset kullanmaya başladığınızda bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hakimiyet çok kolay bir araba. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Fren sistemi, amortisör sistemi var. Ayak örtüsü, yağmurluğu, bütün aksesuarları da içinde. Bir de açılıp kapanması çok pratik. Bu da tercih edilebilir.
Evet, çünkü be- bebekle göz teması özellikle ilk aylarda çok önemli.
Çok önemli, evet.
Dolayısıyla bu şekilde taşırken de e, ilk aylarda bebekle göz teması kurmak e, ihtiyacını gidermiş oluruz.
O sizi hep görecek. Hı hı.
Daha sonra bunu böyle çevirdiğimizde bebek bu sefer dışarıdaki şeyleri algılamak isteyecek.
Dışarıya. Evet.
Hareketler ona cazip gelecek dışarıdaki.
Hı hı.
Dolayısıyla o zaman da bu tarafa çeviririz. Ben de birçok anne gibi bebeğimi kucağımda taşımayı hep tercih ediyorum. Çok seviyorum onun nefesini hissetmeyi.
Hı hı.
Ee, ama bazen tabii kollarımız yoruluyor.
Evet.
Öyle durumlarda imdadımıza bu diğer ana kucakları yetişiyor sanırım.
Anne kucağı. Evet. Evde kullanılabilecek pratik bir ürün. Sizin işte ağrıdığınız zaman veya o anda işiniz varsa kısa vadeli de olsa buraya bırakıyorsunuz. Hem ergonomik, rahatlıkla yatabileceği içinde sadece ince bir pedi var. sıfır aydan altı aya kadar kullanılıyor. Bunun iki kademesi var. Şöyle yatış pozisyonu. Bir de M P üç bağlantı sistemi var. Kendi içinde kayıtlı bir müziği var. Ayrıyeten müzik dinletmek istediğinizde de bağlantı şeklinde kullanabiliyorsunuz.